Merhaba arkadaşlar, ben Ata ve bugün sizler bugün eskiden yaptığım çizgi romanı okumaya devam edeceğim size. Şimdi Skibidi Toilet'e benziyor dediğim gibi çizgi roman ilk bölümde de. Burada Astro Upgraded Toilet mıydı? Hatırlamıyorum ismi, o var. Sonra Titan Speak Turnu Titan T-Man Titan Speakerman'e güç veriyor. Speakerman bağırıyor ve wow diyor. Sonra Multiverse'deki Titan Drillman ve Titan Clockman geliyor. Sonra şurada kopyacı kopya var. Yani kopyalıyor tüm silahları. Burada da G-Man var. İkisi bu dört Titan'a saldırıyor. Bunları boş verelim. Sonra on üçüncü bölümde Scientist Toilet bu. Titan T V Man'le Titan Kameraman Scientist Toilet'a saldırıyor. Scientist Toilet bir tık garipleşti. Onu aldırmayın. Sonra yemeğimi yiyeyim. Heh. Sonra Titan Drillman ile Titan Clockman geliyor ve hayır diye bağırıyor. Üçü de ölmüş. Sonra sinirleniyor ikisi. Yani Titan Clockman ve Titan Drillman. Sonra tuvaletleri öldürmeye başlıyor. Sonra Titan Speakerman öküz gibi upgrade alıyor. Yani normalde böyle bir upgrade yok. Sonra bu tuvalet bu tuvalet ölürse tuvaletler kaybediyor benim şeyimde. Yani bu çizgi romanda. Onu söyleyeyim. Sonra işte normal tuvalet ve o, onu tam şeyle yakalarken kancayla şu bomba tuvalet geliyor. Patlatan var ya. Bunları çok gıcık oluyordum ben. O geliyor. Bunları bu okuldaki şeyler bunlar. Şimdi insansız hava araçları var ya, hani F on altı mıydı neydi? Adını tam hatırlamıyorum işte. Onlar, onların tuvalet hali geliyor. Sonra burada Titan Speakerman azıcık hasar almış. Titan Drillman yeri kazıyor. Lazer falan atıyor işte bu. Sonra burada repair silahları var. Yani böyle çizebildim. Titan T Man'le Titan kameramanı şey yapıyor. İyileştiriyor. Bu da onları hızlandırıyor. Sonra burada Titan T-Man ve Titan Kameraman upgrade'lerine bakıyoruz. Şu yıldız sonraki bölümler için bir tavsiye. İşte burada yine o tuvaletsiz tuvaletler var. Sadece gövdesi olan. İşte bunlar ateş ediyor. Sonra Titan kameraman kalkan yapıyor ve Titan Drillman de altlarını kazıp düşürüyor. Bir, bir tane tuvalet karargahı ve arkadaşlar bugünkü videomuz bitmiştir.
Yani çok kısa sürdü. Ama on bölüm anlattım. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.